Bahadır Özgür, altı Haziran iki bin yirmi üç, BirGün. Ağrı'dan Kahire'ye ucuz emek rekabeti. on dört Mayıs'tan bir gün sonra Yeşim Tekstil Ağrı'daki fabrikasını kapattı. yirmi sekiz Mayıs'tan bir gün önce ise Çinli Oppo fabrikasını Mısır'a taşıdı. Fabrika göçünün ardında politik gelişmeleri de içeren karmaşık bir süreç yatıyor. Gerilimli seçim günlerinin arasına sıkışmış iki önemli gelişme yaşandı. Türkiye kapitalizminin yönelimleri, siyasal temsil biçimleri, uluslararası iş bölümündeki yeri ve adım adım inşa edilen ucuz emek rejimi üzerine tartışmayı zenginleştirecek iki olaydı bunlar. Oy kaygısının her şeye baskın geldiği dönemde üzerinde fazla duramadığımız bu gelişmeleri hatırlayalım önce. on dört Mayıs'taki seçimin ilk turundan bir gün sonra Yeşim Tekstil Ağrı'daki fabrikasını kapattığını duyurdu. yirmi sekiz Mayıs'taki ikinci turun bir gün öncesinde ise Çinli teknoloji devi Oppo, Tuzla'daki fabrikasını sessiz sedasız Mısır'a taşıdı. İlk bakışta sıradan görünen fabrika göçünün ardında kıyasıya ucuz emek rekabetinden başlayıp bölgesel politik gelişmeleri, Erdoğan'ın U dönüşlerini, küresel iş bölümündeki yeni eğilimleri de içeren karmaşık bir sermaye birikim süreci yatıyor aslında. Yeşim Tekstil, Bursalı köklü bir firma. Amerika, Rusya ve A B ülkeleri ihracat pazarları, küresel markalara üretim yapıyor. Nike, Zara, Pull and Bear, Bershka, Tommy Hilfiger, Tommy Jeans, Polo Ralph Lauren başlıcaları. Ağrı'daki fabrikayı iki bin on dokuz yerel seçiminin hemen öncesinde belediye başkanlığına aday olan Savcı Sayan ve dönemin İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun katıldığı törenle açmıştı. Yerel seçim propagandasının merkezindeydi. Zira en fakir kent Ağrı'da uzun süre sonra yapılmış ilk sanayi yatırımıydı. Yerel basında baş haberdi. A K P'ye oy da kazandırdı. Bursa'dan A B'ye, Moldova'dan Rusya'ya üretim yapan firma Ağrı'yı Amerika ve Afrika için düşünmüştü. Geçen yıl sendikalaşma yüzünden resti çekmiş, kapatıp giderim demiş, oy kaygısıyla siyaset devreye girmiş, sendikayla patron arasındaki sürtüşme ertelenmişti. Ama şirketin arzusu gerçekleşmedi. Peki neden? Yeşim Tekstil'in yatırımı siyasal iktidarın ekonomi politikasıyla örtüşüyordu. T L'nin değer kaybı, kredi genişlemesi, orta gelirliler yoksullaştırılarak genişletilen emek havuzu üzerine inşa edilmeye çalışılan Çin tipi kalkınma Recep Tayyip Erdoğan'ın mottosu olmuştu. Amerika Başkanı Donald Trump'la ilişkiler hayalini besliyordu. Halihazırdaki Amerika-Çin ticari geriliminin pandemiyle birleşmesinin yarattığı tedarik zinciri sorunlarını da not düşelim. Çin modeli olarak formüle etse de Erdoğan esasında yeni oluşmakta olan uluslararası iş bölümünde Vietnamlılaşmayla Bangladeşleşme arasında bir yere konumlandırmaya çalışıyordu Türkiye'yi. Çin'in batıya tedarikte ara durak ihtiyacı da belirleyiciydi. Erdoğan'ın arzusu da tam gerçekleşmedi ama. Peki neden?
Erdoğan iktidarıyla uluslararası iş bölümünün ihtiyaçları arasındaki dengeyi korumakta bocaladı. Siyaseten istihdam belirleyiciydi. Şirketlerin karlılığını ucuz emeğin yanında finansal araçlarla kur korumalı mevduat, kredi, rezervleri harcama, tavuk dönercinin dahi açıldığı borsa yoluyla fonlamayla tahkim etti. İç pazarda fiyat artışı enflasyonun üzerine çıktı. Menkul ve gayrimenkul fiyatları şişti. Böylece Forbes listesindeki milli zenginlerin her birinin serveti ortalama üç yüz milyon dolar yükselirken küçük mülk sahipleri de kira, ev artışı, inşaat projeleri bir nebze yararlanabildi. Emekçinin hesabına ise asgari ücret zamlarını, E Y T'yi, sosyal yardımları yazalım. Lakin ihracatın değeri kur ve enflasyonla muazzam düzeyde geriledi. Dış ticaret açığı patladı. Doğru düzgün yatırım da olmadı. Özel incelenmesi gereken askeri sanayinin kendine özgü dinamizmi, doğayı altüst eden madencilik dışında ihracatın birinci kalemi otomotivde ne olduğu belirsiz TOGG, ikinci sıradaki tekstilde ise Çin'in ve Körfez'in ihracatçı sermayesini çuval, branda vesaire üreten fabrikalarla Çin ham maddesine dayalı iplik, iplik boyama dışında yeni yatırım görünmüyor. İstihdam yoğun biçimde son on yılda kredilerin etkisiyle sayısı bir milyon artan mikro işletmelere tutunabildi. İstihdamın yüzde otuz beş nokta sekizini barındırıyorlar. Büyük ölçekli işletmelerin payı yüzde yirmi sekiz. Böyle bir ekonomi politikasının sermayenin küresel rekabetinin gerçekleriyle uzun süre uyuşması zordu. Hele finansal bağımlılığı yoğun olan bir ülkede. Ucuz emek tek başına yetmiyor yani. Onu uluslararası iş bölümünün mecburiyetleriyle de desteklemek, finansal olanakları istikrarlı hale getirmek lazım. İşte asgari ücret zammı ve enerji maliyetinin üzerine bir de enflasyonun öz sermayeleri eritmesi eklenince yeni yatırımla desteklenemeyen mevcut kapasite çareyi üretimi bölgesel plana yaymakta buldu. İki seçim arasında gerçekleşen Erdoğan'ın zikzakları da bu ihtiyaca yanıt verme çabasıydı bir bakıma. Rabia'dan dostum Sisi'ye evrilen politik manevraları, Mavi Vatan'dan Akdeniz'deki doğalgaz arama savaşına, Libya'dan Suriye'deki sorunlara, Batı ile ilişkilerden Afrika pazarının anahtar rolüne uzanan karmaşık politik meselelerin yanında Yeşim Tekstil'in göçüyle de beraber okumak anlamlı olur. Tekstilci niye Mısır'a göçüyor? Nitekim Ağrı fabrikasını kapatmadan bir ay önce Yeşim Tekstil patronu Ekonomim gazetesine verdiği demeçte Mısır'a seksen milyon dolarlık yeni yatırım kararı aldıklarını söylüyordu. Maliyetler yüzünden Uzak Doğu'yla rekabet edebilmelerinin yegane yolunun bölgesel üretim üsleri olduğunu belirtiyordu. Haberde ayrıca Taypa, Realcom, F G Grup gibi birçok şirketin sıfırdan yatırım yapacağı ifade ediliyordu.
Mısır'da otuz beş büyük Türk tekstilci faaliyette. Yeşim Tekstil üst üste iki yıldır Mısır'ın ihracat şampiyonu. İhracatın üçte biri Türk şirketlerin elinde. Çinli tekstil devleri ve A B'li küresel markalar da Mısır'a kayıyor. Haliyle Çin tedariğinin rotası buraya kırıldı. Oppo gibi teknoloji şirketleri fabrikalarını taşıdılar. Bu arada Koç'un son yıllardaki en büyük yatırımlarından birinin Afrika pazarı için Mısır'da kurduğu Arçelik fabrikası olduğunu hatırlatalım. Amerika Birleşik Devletleri pazarına girişin yolu Mısır çünkü. yüz yirmi milyar dolarlık Amerika hazır giyim ithalatından Türkiye geçen yıl bir milyar dolar, Mısır bir nokta iki milyar dolar pay aldı. Bunun iki sebebi var. İlki, Mısır, İsrail, Amerika arasında Orta Doğu bölgesel barışı gerekçesiyle bin dokuz yüz doksanlı yıllarda kurulmaya başlanan nitelikli endüstri bölgeleri. Kemal Kılıçdaroğlu'nun da vaadi olan bölgelerin sayısı on beşi aştı. Belli oranda İsrail tedariği kullanılan ürünlere Amerika sıfır gümrük uyguluyor. Türkiye'ye yüzde otuzları aşıyor. İkincisi, Sisi, kamuda uygulanan asgari ücret düzenini Dünya Bankası'nın isteğiyle iki bin yirmi birde özel sektöre yaydı. Mısır lirasını yüzde yirmi beş devalüe etti. Toplam işçilik maliyeti Türkiye'de altı yüz doları bulurken Mısır'da yüz elli yüz yetmiş beş dolar. Enerji maliyeti Türkiye'nin yarısı. Seçim arasına sıkışmış fabrika göçünün arka planı kabaca böyle işte. iki bin sekiz krizi, pandemi, Çin-Amerika rekabeti ve bölgesel savaşlarla yeni bir uluslararası iş bölümü şekilleniyor. Tekstil üzerinden Mısır-Türkiye rekabeti bu bakımdan dikkat çekici. Elbette Türkiye kapitalizmi doksanlarda kurduğu otomotiv sanayi ve Batı finansal sistemine tam entegrasyonuyla Mısır'ı aşıyor. Ancak neoliberal yapılanma süreci paralellik arz eden iki ülkenin tekstil özelinde girdiği rekabet yeni iş bölümünü incelerken bir örnek. Dolayısıyla ulusal sermayelerin küresel iş bölümündeki rekabetin getirdiği bölgesel ihtiyaçlara uygun olarak siyasal pozisyonların, temsil biçimlerinin, devlet yapısının da dönüşüm geçirdiğini gözden kaçırmamak, Erdoğan rejimine buralardan da bakmak önemli. Bahadır Özgür.